Bugün merhaba kardeşlerim. Bugün güzel bir Minecraft videosu çekeceğim. Şimdi şöyle. Ne oluyor la? Juggernaut ne yapıyorsun? Şimdi şuna bak. Burada kritik ha, ha, hayat Survivor açık geçsem şimdi bana tek atar değil mi? Evet. Tek atar. İzleyin bakın ne yapıyorum. Bütün kameramanları aldım. Şimdi buradan çıkıyorum. Neden bu buradan çekmiyor? Takılı kartım ya. Şöyle koyalım şunu. Havalı. Bak. Du, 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 du. Şimdi what? Juggernaut içinden geçiyor. Sen kameraman. Koş koş. Bu nereden çıktı? Tek yiyecek şimdi burada. Bunun içine ne? İçine girmek istiyorum. Allah Allah. Sanki ben bir şey yaptım. Değil mi Creeper kardeş?
Lan tek vuruşta mı öldün? Artık panca, ka, panca kameraman öldüyse Titan kameraman da ölmez diye biliyorum. O ses neydi? Abo ayvağı yedik. İzleyin. Kıkraçı şöyle yapacağız. Mızrağı şöyle yapacağız. Sonra bir büyü basacağız. Creeper mı çıktı az önce? Creeper zıpladı ha. Büyü masası.
Çektin mi videonu?
Bak. Ne oldu? Şunu, şunu, şunu basacağız. Bir masamıyoruz şuna mecbur şunu bunu atacağım. Atacağım. Bu ne yapıyor? Bu da şöyle mi yapıyor? O da mı kırıyor lan bu? Şimdi bakalım.
Creeper'ı çakmakla patlatacağız herhalde. Bir çak patlatmayı deneyeceğim Creeper bulursam. İskelet, iskelet şey hep olur ama ama bir tane Creeper olmaz. Şaka mı? Creeper! Bu kim lan? Aslanın yapısı çok güzel. Bu ses ne? Yok, portal bulduk. Bu iyi bak. Köy bularsam çok güzel olacak. Sandık nerede? Sandık en tepede mi? Sandık burada. Neler var neler. Hepsini almam lazım. Bunların hepsini almam lazım. Bayağı iyi şeyler. Bir şey o ne? Bir günlük az çekeceğim. Hadi görüşürüz.